Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Mafia 2'de hikayeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Frank Vinci ve onun yakın arkadaşı Leo Galante Sicilya'dan Empire Bay'e 1908'de gelmişlerdir. Frank'in sağladığı kas gücü ve Leo'nun zekasıyla olaylar büyümüş. Omerta mafya üyelerin bu örgütte katılırken yemin ettiği bir sır tutma kanunudur. Yetkililere bilgi vererek Omerta'yı bozanlar mafyanın iktidarındaki kişi tarafından ölüm cezasına çarptırılır. Omerta'yı, bak bunlar şimdi ben böyle oyundan giriş çıkış yaptım. <laughs> Önemli ipuçları da Türkçe'ye döndüler bu arada. Sizler de okumuş ve görmüş oluyorsunuz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, önerileriniz varsa yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Mafia 2 Vito Scaletta ile kaldığımız yerden devam ediyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde başımıza neler gelecek. Tommy Angelo ile kaçıncı bölümde buluşacağız? Bakalım. 4. bölüm. Murphy Kanunu.
Oh, jeez.
Ne oluyor lan? Sabah sabah götürüyorsun.
Look at this. Didn't know Joe could even write.
We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight.
Büyük bir iş.
Bring a piece and some lockpicks.
Hadi bakalım. Freddy'nin mekanına bir silah ve maymuncukla giderek Joe ile buluş demiş Joe. Şimdi dostlar, bir önceki bölümde biz bir şey işine girmiştik biliyorsunuz. Benzin kart muhabbetine girmiştik. Bu arada ben bir silahçıya gideyim. Benim kaç param var? Ben paramı nasıl görebilirim? 630 dolarımız varmış. Okey. Halimize bir miktar para lazım ama ben bir silahçıya da uğrayayım. Varsa şöyle güzel bir ucuz silahlardan alalım dostlar. Vay vay vay. Vay arkadaş. Oğlum kaç tane araba var lan? Walter Hot Rod. Abi bunu kullanalım. <laughs> Ay oğlum bu ne, uzay mekiği gibi. Jefferson Futura. Uzay mekiği kullanıyorum. Dur bakayım. Ha, silahçı da buradaymış. Önce silahçıya uğrayalım.
İzin ver be birader. Oğlum şaka maka bu ne böyle? Bu nasıl bir araba? Kankam ne haber? Nasılsın? Dayı selamünaleyküm. Dayı.
Come on in and take a look around.
Altı patlar. 1911 Semih. Dayı bundan bir tane ver diyeceğim de 100 dolar ya. Gerçi silahımız var. Peki başka bir şey var mı? Maymuncuk maymuncuk.
Adios.
Peki ben üstümdeki malzemeleri nasıl görebilirim? Neye sahip olduğumu görebilsem. Mafia 1'e koyduğunuz şeyleri Mafia 2'ye niye koymadıklarını gerçekten anlamış değilim bu arada. Joe da hiç Freddy'nin barından ayrılmıyor anasını satayım. Merhaba senyor.
<laughs> Hey, look who's here. <laughs> Where the hell you been? Laying around in bed all day.
Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir?
I'll only take what he owes for now.
Coffee.
Coffee.
Just for now. But when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me.
So, <laughs> I heard you didn't score too big last night.
Well, it wasn't exactly my fault. Shit happens.
All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks.
Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. So how about tonight? We still on for what we talked about yesterday?
We'll see in a minute.
That is too fucking much, too fucking many.
Kanka ne konuştunuz?
I want my money!
Bir de bizim bu adamların hepsinin niye mavi abi?
Think I'm doing some kind of fucking charity here? Do it.
Mavi gözlüler. Yap şunu.
Who was that?
Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store. He's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, a little extra for our trouble. Joe, fill him in.
Anlat bakayım.
The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night, so all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Sounds a little too simple.
Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you?
Yeah, says the guy who can barely change a light bulb.
Look, don't worry. I thought of everything.
Bu kadar kolay olamaz kardeş.
I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixing something.
Fair enough. Let's go.
All right, we're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark.
Bekleyelim, sıkıntı değil ama bu iş bu kadar kolay olamaz. 6 saat sonra. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yeni arabamız nasıl kardeş? Ne diyorsun bu arabaya? Uzay mekiği ya.
Hey, so how'd it go with the port?
What, you mean with Derek?
Yeah, he's a piece of work, ain't he? He give you a job?
Yeah. I worked some guys over, but it was small-time crap. He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Ne oluyor?
Well, you didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it?
My mother almost did.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me, he's got better jobs than shaking down wharf rats.
Arabalar tam bir öküz ya. Hiç durmuyorlar. Şuna bak, uzay mekiği kullanıyoruz sanki. Bu arada yani gerçekten anlamadığım şeylerden bir
Slow the fuck down before you get pulled over.
Oh, what?
tanesi. Abi siz bu kadar uğraşıyorsunuz, eyvallah. Mafia 1'de olan seçenekler niye Mafia 2'de yok ya? Neden yapmadınız yani? Gel kanka. Dükkan burası. Kanka imkanı yok. Bu kadar serbest olmanın, rahat olmanın.
What the hell is this?
Aha.
Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it.
Brian fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck?
<laughs> You're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you'd better hand over everything you've got.
Yeah. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire.
All units 1031 reported at the West Side Mall.
Eyvah.
Repeat, 1031, burglary in progress.
This is car 54. We're on it.
And I suggest you get lost before the cops show up.
Ah, fuck!
Let's get the fuck out of here.
Kiss my ass.
Ugh.
Bu arada dostlar, bol müzikli bir sahneydi büyük ihtimal. Müziğin sesi biraz kısık olduğu için ilk bölümden telif yediğimizi söyleyeyim bu arada. Yani uyarı telifi yedik en azından. Video kaldırma değil de.
Gotta get the fuck out of here.
The hell are you waiting for? Get 'em, lads!
Brian, what about the cops?
Screw the cops!
Ah, let's get out of here.
Get the goddamn thing!
I'm trying!
Shit, cops. Hey, Vito, I got it open.
Nereye gittin lan?
Come on.
Give yourself up.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. Hold them off just a little longer. Oh, come on, you piece of shit. Open up. Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
Kanka vurmak zorunda kaldım.
Freeze! Police! There's no way out!
Vurmayacaktım normalde ama vurmak zorunda kaldım. Hadi Joe, hadi Joe.
Fuck! Shit, another dead end.
Lan.
We gotta go this way. It's our only shot.
Kanka aç artık şunu. İki tane polis vurdum senin yüzünden.
Come on, Vito, move your ass.
What are you fucking crazy?
Freeze!
It's covered in ice.
Police! There's no way out!
One slip and we're dead.
We got no choice. I ain't going to the joint.
Kanka nasıl yapacağım ben onu? Gelemiyorum ki.
CTRL'ye de basıyorum, Shift'e de basıyorum, bir şey olmuyor. Allah. Gerizekalı ya. Abi basıyorum, bütün tuşlara bastım bu arada ya.
We gotta get the fuck out of here.
What the hell are you waiting for? Get 'em, lads!
Brian, what about the cops?
Come on, let's get out of here.
Get the goddamn jewelry!
I'm trying!
Shit, cops.
Gir içeri gir.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. Hold them off just a little longer. Come on, you piece of shit, open up. Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
Kankam ne olursun hızlı yürü ya.
Freeze!
Go back.
Police! There's no way out!
We gotta find another way out. Fuck!
Bunu söyleyecek son kişi sensin oğlum.
Shit, another dead end.
Hadi Joe.
We gotta go this way. It's our only shot. Come on, Vito, move your ass.
What are you fucking crazy? It's covered in ice. One slip and we're dead.
We got no choice. I ain't going to the joint.
Freeze! Police! There's no way out!
Yapacak bir şey yok. Sıkıyorum abi. Gel gel diyor da gelemem ki. Bütün tuşlara basıyorum abi şu an. Hiç imgeleme yapmıyor.
Come on!
Orada saklanıyormuş ya lavuk. Ha tamam. Lavuk orada saklanıyormuş.
Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation?
Over there!
Kanka.
Shoot!
Jesus, be careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself.
Where'd they go? They must have gone this way, Sarge. Oh, fuck that. I don't get paid enough for this.
Bunun için iyi maaş almıyorum dedi.
This way. This should take us to the street.
<laughs> Ah canım benim ya. Hadi.
Shit! Cops!
Freeze! Police! There's no way out!
Kanka 4-5 tane polis öldürdüm bak. Bu işten benim karlı çıkmam lazım.
Almost got it. Hold them off just a little longer. Okay. Vito, come on.
Allah kanka son 5 kurşunum.
Hey, fucknuts, what's the holdup? Henry's never gonna believe this. Stupid bastards. Let's go.
Kankam vallahi son 5 kurşunum. Ölürüz.
Fuck off, copper! I didn't do nothing!
<laughs>
Suç bunların üzerine kaldı değil mi?
Look at the Irish, my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works as hired muscle.
Yeah, I didn't think he was the brains of the operation. Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go. Come on, come on, come on.
Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods. All right, pal. Meet you back home. Try not to get pinched on the way there.
Hadi bakayım. 1000 dolar. Pardon arkadaşlar. Çok önemli bir mesaj geldi dostlarım, kusura bakmayın.
Ne oluyor lan? Benzinliği uçurdular.
Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build. Copy that.
Oğlum ben niye bu kadar aranmaya girdim? Joe kaçtı da. Haydi. Şu an sadece aranıyorum. Plakam da aranıyor. Benim araba değiştirmem lazım. Arkadan da araba geliyor. Polis geliyor. Tamam, araba konusunda yırttık. Ama kıyafet konusunda arkamızdalar hala. Eyvah. Allah'tan çok fark edemediler. Evet sevgili dostlar, bu bölümümüzde burada kalalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Eve gidelim, üstümüzü değiştirelim. Bölümümüzü tamamlayalım. Aro. Evet sevgili dostlar, bu bölümümüzde kalalım. Dediğim gibi bir sonraki bölümde devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.